Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar, hayırlı pazarlarınız olsun. Hayırlı tatilleriniz olsun canlarım. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Allah iyilikler versin. Rabbim güzellikler versin, sağlıklar versin. Allah'ım güzel güzel tatiller etmeyi nasip eylesin. Tatiller geçirmeyi nasip eylesin. Arkadaşlar, bizleri sorarsanız çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun ki bizler de iyiyiz. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Valla sabahtan beri yine sabah 5.30'da kalktım. Erkenden gene camakenlerde otlarla başım belada arkadaşlar. Ot sıyır. Ondan sonra kahvaltıya kadar ot sıyırdım. Ondan sonra işte saat 10'a kadar, ondan sonra hayvanlara baktım sığıra sıpaya. Kahvaltıya çıktım, kahvaltı ettik. Çocuklar kardeşçik anlaşmışlar. Pikniğe gidelim diye. Kahvaltı koymuşlar, masayı hazırlamışlar. Benim büyük kız telefon etmiş. Akçakoca'ya hem sabah kahvaltı ederiz, ondan sonra da öğleden sonra mangal yaparız diye. Oraya gidelim demişler, anlaşmışlar. Anne oraya gideceğiz, gidelim mi dediler. Ama yok kızım, ben bir yere gidecek halim yok dedim. Zaten 5.30'da kalkmışım, yorgunum. Biraz öğlen namazından sonra dinlenmeye geçerim eve dedim. Ben gitmeyeceğim, siz gidin. Velhasıl onlar gittiler. Eylül'ü bırakacaklardı bana. Eylül'ü de bırakmadılar. Onu da elettiler. O da peşlerinden öyle garip garip ağlayın bakınca babası dayanamadı, o da gelsin dedi. Onu da elettiler. Ben de vallahi dünkü çıkardığımız patatesleri ayırdım. İyisini, kötüsünü, dikmesini, haşlamasını, dediği gibi şeyini, kesiğini, şeyini, hurdasını onları ayırdım. Ondan sonra yengemden biraz işte balkondan balkona konuştuk. O balkonda ben şey derken, patates ayıklarken biraz ondan oturduk. Ben patates ayıklıyordum. O da balkona geldi oturdu. Biraz ondan lafladık arkadaşlar. Ondan sonra işte eve çıktım ben. Karnımız acıktı. Ne yiyeceğiz, ne pişireceğiz? Gezmeye giden gitti. Onlar orada karnını doyurup gelirler belki. Biz ne yiyeceğiz? Biz de acıktık. Birazdan şimdi eşim gelir, yazlığa gitti. Oradan gelir, o da karnım aç der. Ne yapayım, ne yapayım derken artık oradan dedim ben biraz dedim yeşil fasulye toplayayım. Onu dedim pişireyim. Yine yanına dedim cacık yaparız. Gene dedim biz yeriz. Onlar orada çoluğu çocuğu neyse çocuklar gittiler, gençler orada yerler. Ne zaman gelirler? Onların geleceğini gideceğine bakılırsa aç kalırız.
Fasulye toplamaya geldim arkadaşlar. Biraz fasulye toplayacağım. Onu pişireceğim. Bakın şöyle topladım. Biraz daha toplayayım belki. Belli olmaz. Gelince onlar da yerler belki. Dün patates çıkardık arkadaşlar. Dün yorulmuşum. Bugün normalde sabahleyin biraz hani dinlenirim diyordum. İnan gene dinlenemedim. Çünkü camakenlerde ota boğdurdum muydu baş olmuyor o zaman, ağzını burnunu bulamıyorum. O yüzden gene erken dedim kalkayım da hiç olmazsa dedim domateslerin aralarını otlanmışlar, onlar dedim ben sıyırı temizleyeyim. Onlar temizledim. Saat 10'da sıcaklık kaynayınca çıktım dışarıya. Ondan sonra hayvanlara baktım işte. Hayvanlardan sonra işte kahvaltıya çağırdılar. Kahvaltı ettik. İnan daha yani sözde ben onlarla hani gezmeye gitmedim. Dinlenirim diye, eve çıkarım dinlenirim diye çıkamadım. Dinlenemedim. Yemeğimi dedim koyayım da dedim. Belki şöyle bir saat uzanırım. Akşam serininde gene cama seralara ineceğim. Bizim işimiz işte böyle arkadaşlar. Ne yapacağım? Öğlen sıcağında bir saat iki saat dinlenirsen dinlenirsin, dinlemezsen. Sabah serinliği, akşam serinliği camakenlere girmek şeyi saati. Oralara giriyoruz. Sulamasıydı, otuydu, bilmem ucuydu derken ondan işte öyle arkadaşlar. Dün de işte patates çıkardık. Patateslerimizi çıkardık dün. Çok da güzel patateslerimiz olmuş. Allah'ım güle güle yedirmek nasip eylesin. Onları ayırdım. Döktüm yere. Kimilerinde kazma gelmiş, kesilmişler. Onları ayrı koydum. Küçük küçük haşlamalıklarını ayrı koydum. Dikilecekleri ayırdım gene 8-10 kilo kadarı gene dikilecek. Belki dikeriz dedim ben, hani seneye dedim Allah nasip eder de ölmez söz. Belki gene dedim ekilir. Bu sene ektik. 20 kilo ekti. Eşim 20 kilodan 80 85 kilo patates toplamışız dün. Yeter. Allah bereket versin. Kışa doğru da gene bir çuval daha alırız. Belki yeter. Geçen sene 3 çuval yediydik. O çuvallar küçüktü. 40 kiloluktu herhalde onlar.
Neyse ben fasulyelerimi toplayayım arkadaşlar. Evde görüşürüz inşallah ocağa korken. Şunları toplayayım ben. Bakın. Kendi bahçene ne benziyor arkadaşlar. Ne pişireyim ne pişireyim derken aklıma bu geldi. Geldim leğenimi aldım. Şöyle dedim acık dedim ben toplayayım. Yeşilce gelen dedim bunu korumaca. Bir de dedim ben cacık yaparız yanına. İkisi yeterli bize. Zaten sıcakta çok bir şey yenmiyor artık. Bilmiyorum artık sıcakta biz mi yiyemiyoruz yoksa herkes mi yiyemiyor bilmiyorum. Sıcakta çok bir şey yenmiyor. Hep hafif şeyler öyle. Suyu çok içiyorum ben çalışırken, çok su içiyorum. Su, su, su. Zaten şişemi yanında eksik edemiyorum. Sabah Camakende inen sabah saat 7, 5.30'muş girdiğimde. 5.30'dan 9.30'a kadar 1,5 litre su içmişim. Hem de aç karnına. Rabbim susuz bırakmasın kimseleri. Allah'ım açlıkla terbiye eylemesin. İkisi de kötü. Susuzluk da kötü, açlık da kötü. Evet arkadaşlar, ben fasulyemi toplayayım. Görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, tekrardan yüz yüze selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar olsun. Saat 4, 4.30'a geldi. Artık 5'e yaklaşıyor. Akşama döndü. O yüzden hayırlı akşamlar diyorum. <coughs> Fasulyemi topladım. Ayıkladım, kırdım, yıkadım güzelce ne. Çirpeklisini, çirpeksini birkaç tane böyle içinde tohumda karışıklık var herhalde. Çirpekli çıktı. Onları güzelce iyice ayıkladım. Çünkü fasulye ayıklarken çok özen gösteririm. Hani çirpeklisi, çirpeksizi, tenelisi. İçinde biraz teneli olmayacak. Tenelerini de ayırdım böyle. Bakın şöyle tanelerini. Güzelce yıkadım, doğradım, şey ettim, ayıkladım, kırdım. İki tane küçük küçük orta boy soğan doğradım. Soğanlarım küçüktü şöyle. İki tane soğan doğradım. Herkes yani değişik kor fasulyeyi. Herkes yani kendi bildiği gibi kor. Ben de böyle pişiriyorum. Ana arzu ederseniz, nasıl bilirseniz, nasıl şey derseniz, herkes nasıl severse. Ben de böyle yeşil fasulyeyi böyle pişiriyorum arkadaşlar.
İnşallah beğenirsiniz de denersiniz. Soğanlarımı doğradım. Şöyle ocağıma alayım. Her şeyini çiğden koyuyorum. Soğanını, domatesini, domates varsa domatesim yok. Eve camakende sabah 3 tane şöyle şöyle kızarmışlar. Onu da getirdim kahvaltıya. Gelin salatalıkla beraber kahvaltıya doğramış. Evde domates kalmamış. Domates koymayacağım. Şöyle soğanın üstüne yağımı da döktüm. Salçamı da koyuyorum arkadaşlar şöyle. Çok koyu kırmızı salça olmasın şöyle gene hani kendi arzunuza göre nasıl beğenirseniz gerçi de. Tuzumu da atıyorum şöyle. Azıcık biber de atayım. Azıcık da karabiber atayım gene. Tat veriyor gene karabiber azıcık. Tencereden dışarıya taştı mıydı şey ateş, tencerenin kıyıları yanıyor. O yüzden tenceremin altına kısayım ateşimi. Domatesim olmadığı için salça koydum arkadaşlar. Salçayı domates olursa daha az koyuyorum salçayı. O yüzden domates olmadığı için biraz fazlaca koydum. Yıkadığım domates fasulyemi de koyuyorum böyle. Altını kısıyorum. Bu kendi suyunu bırakıyor. Tekrar geri suyunu çekinceye kadar ben bunu kavuruyorum arkadaşlar böyle. Şimdi böyle ağzını kapatacağım. Bu kendi suyunu salıyor. Ondan sonra suyunu saldıktan sonra şöyle bir karıştırıyor. Ondan sonra geri kendi suyunu çekinceye kadar ben bunu kavuruyorum. Kavurduktan sonra zaten sıcak suyum her zaman çaydanlıkta yan tarafta bulundururum. Ondan sonra da sıcak suyunu azıcık koyuyorum. Arzu ederseniz yani azıcık şöyle birkaç tane pirinç veya bulgurlu seven bulgur atıyor. Kimisi sade seviyor. Bu biraz taneli, böyle taneli fasulye olduğu için ben azıcık bulgur atacağım arkadaşlar. Daha güzel oluyor şöyle. Çok değil yani 5-6 tane içine. Güzel oluyor o zaman. Taneli fasulyenin içinde bulgur güzel oluyor.
O yüzden hani azıcık bulgur atacağım. Öyle bulgurlu. Öyle yiyelim bu akşam da. O orada şeyde dursun arkadaşlar. Pişe dursun. Temelde çok kıstım herhalde. Ben de o kavruluncaya kadar kabaklar vardı arkadaşlar. İrilmişler bunlar. Bakın şöyle. Şöyle biraz eğeyim şöyle. İrilmişler bunlar. Bunları hani tazesi de her gün çıkıyor. Bunları güzelce yıkadım. Güneşe keseceğim. Kışta biberle, ondan sonra içine böyle domates de kurutuyorum. Güneşe atıyorum, duruyor. Güzel oluyor arkadaşlar kışta. Bismillahirrahmanirrahim. Canı şerim Allah'ım. Bakın kalın yapmıyorum arkadaşlar. İnce yapıyorum ki şöyle çabuk kurusun diye. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah'ım ezanlarımızı susturma ya Rabbi. Minarelerimizden ezanlarımızı eksik eyleme ya Rabbim. Evet arkadaşlar, bakın böyle ezanımızı dinleyelim diye hani şey yapmadım, konuşmadım. Böyle böyle. Bu kuruyunca küçülüyor zaten. Hani büyük doğruyorsunuz demeyin. Abla çok büyük doğradın demeyin de. Bu küçülüyor. Bir de bizim burada arkadaşlar, biz burada şimdi kurutuyoruz bunu. Bunu güzel kağıt gibi kurutuyoruz. Bembeyaz kurutuyoruz. Burası rutubetli olduğu için Geri akşam sabah çiğ diyoruz biz. Hani akşam sabah şeyi nemi oluyor ya, ona biz çiğ diyoruz. O geri bunu küflendiriyor, yani karartıyor. O yüzden hemen bunu ben böyle kurutuyorum. Patlıcan olsun, bunu olsun. Patlıcan da kurutuyorum bunun içine. Biber de kurutuyorum. Ondan sonra o kırmızı domates var ya, o kırmızı domatesin kuruması çok daha güzel oluyor böyle. Hepsini böyle ayrı ayrı kurutuyorum. Ondan sonra ben bunu arkadaşlar, çünkü bizim burası rutubet şeyli nemli olduğu için küf oluyor diye böyle hemen fırın tepsilerine koyuyorum. Fırın tepsisine mesela şimdi atıyorum mesela kek yaptın, poğaça yaptın veya ekmek pişirdin. O fırının sıcağını hemen böyle sokuyorum. 2 dakika veya 3 dakika durduruyorum. Alıyorum yani. O zaman ondan sonra onu güzelce şey diyorum. Bez torbalara koyuyorum. Şeyin altına, buzdolabının altına, sebzeliğine oraya koyuyorum. Orada meks ediyorum arkadaşlar. Ya değilse küf oluyor. Bizim burası hani Batı Karadeniz olduğu için nem oranı çok oluyor. O yüzden hani biz bir de çiğ diyoruz yani sabah akşam böyle sabahleyin mesela artık Haziran Temmuz ayından sonra Haziran şeyden sonra mesela şimdi akşamdan çamaşırı az, kuru çamaşırı az, sabaha ıslak alırsın. Yani kuru çamaşırı az, sabaha ıslak alırsın. Islah hani asıp da kuru sabaha kuru alacağım diye şey etme. Yani kuruyu az, sabaha ıslak alırsın. Çünkü çiğ olur gece. O yüzden ben de bunu işte böyle hani iri, aslında ben kabağı çok sevmiyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Kabağı hiç ne yemeğini severim ne şeyini çok sevmem pek. Ama patlıcanla, biberle, bir de domatesin, kırmızı domatesin kurusuyla bunu böyle hani hepsini böyle karışık kızarttın mıydı? Kışta bir de yoğurtladın mıydı? Çok güzel oluyor. Evdekiler seviyorlar. Hele gelin falan çok seviyor benim. O yüzden ben sevmezsem sevenler olur. Yiyenler olur demiş, dediği gibi. İçinde hem çeşit oluyor, değişiklik oluyor. Şimdi ben bunu böyle bakır sininin üstüne bez seriyorum. Bezin üstüne böyle ince ince seriyorum. Zaten bir günde hani bu aşırı sıcaklarda bir günde börtüyor. Hemen bir günde kırışıveriyor yani. Hemen kuruyuveriyor. Yani hemen bir günde kurumuyor da yani bir günde kuruyor. 2-3 günde de kuruyuveriyor. Ondan sonra Yele rüzgara hani şey etmeden, kaptırmadan toplayabilirsen toplarsın. Bir de bazı zaman tam böyle kuruyor, toplayacağın zaman bir rüzgar geliyor, alıyor götürüyor dediği gibi. O yüzden evet, doğradım arkadaşlar. Bunu ben şimdi sininin üstüne şey dökerim. Temiz yaygı bezini sererim. Ondan sonra böyle üst üste hani gelmeyecek şekilde şöyle şöyle sererim. Akşama kadar biraz kurur. Akşam nedeni alırım. Sabah gene sererim. Bunu şöyle kenara alayım artık. Allah la ilahe illallah. Evet, bakın suyunu saldı. Şimdi bu kendi suyuna bakın, suyunu saldı bakın arkadaşlar böyle. Şimdi bakın suyunu saldı. Şimdi bunu şöyle bir karıştırırım. Şöyle yakınıma getireyim de. Bakın suyunu saldı. Şöyle şimdi artık ben bunu şöyle altını üstünü şöyle karıştırırım. Geri kendi suyunu çekinceye kadar da kavururum arkadaşlar böyle. Yani herkes belki değişik yapar. Kimisi düdüklüye koyuyor, kimisi bilmem hani şey diyor. Bizim taze fasulyemiz, kendi fasulyemiz. Düdüklüye falan gerek kalmıyor. Hemen böyle suyunu saldıktan sonra böyle geri çekinceye kadar suyunu da şey derim, kavururum. Ondan sonra suyunu korup şimdi yağıyla, soğanıyla, salçasıyla hepsi beraber buluştular. Azıcık da böyle kavrulsun arkadaşlar. Ondan sonra sıcak suyum zaten kaynıyor. Hemen korum suyu. Üstüne de azıcık şu kadarcık da şu kadar yarım çay bardağının yarısı kadar da bulgur atarım.
Evet arkadaşlar, bakın. Böyle yaydım. Biraz bu kalın geldi. Bir başka siniye daha yaymam gerekiyor. Çünkü böyle üst üste olunca şey oluyor. Küf, küf oluyor. Kararma yapıyor. O yüzden şöyle üst üste olanları alıp başka bir siniye daha yani sermem gerekiyor. O yüzden veyahut da şöyle yarın masanın üstüne, bezin üstünde tekrar şöyle şey derim. Tek tek şöyle. Ondan sonra zaten bir kere bu pişirdi miydi, suyunu aldı mıydı, ondan sonra artık hani gurur suyu korkuyu atlatır. Evet, bunu ben biraz daha inceltirim. Bunu da hazırladım. Bunu da suyunu koyayım artık. Her zaman yemeğe sıcak su koyun arkadaşlar. Ama gör. Suyunu koydum. Uzakta kalmış, gözükmedi biraz. Suyunu koydum bunu arkadaşlar, bakın. Şöyle. Bulgurunu da yıkadım. Şöyle yarım bardak da bulgur yıkadım. Bulgur sizin tamamen şeyinize, arzunuza göre arkadaşlar. İster atarsınız, atmazsınız. Böyle hani biz tene deriz. Şöyle teneli oldu muydu? İçinde bulgur güzel oluyor. O yüzden bunu artık şimdi bu tarafa alırım. Kısık ateşe. Bunun altını kapatayım artık. O kısık ateşte artık güzel güzel pişer arkadaşlar. Ben de burada şöyle güzelce ağzını kapatırım. Burada pişer. Şeyimi de bakın, kabağımı da buraya doğradım. Onu da şimdi güneşe, artık onu da güneşe korum. Akşama kadar gene biraz hani sener. Evet arkadaşlar. Yemeğimi de attım. Ben de şöyle o pişince de belki 10 dakika belki dinlenirim. İkindi ezan okundu.
10 dakikada dinlense yani gene sana yeterli, vücuda yani faydası oluyor. Evet canlar. Hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Artık bir dahaki videomda nerede görüşürüz? Ahırda mı olur, bahçede mi olur, tarlada mı olur, evde mi olur, nerede olursa, nerede nasip ederse görüşürüz inşallah. Hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar.